Antik dünyanın o puslu sularında, bir fısıltı dolaşırdı denizciler arasında. Kulağa çalınan bir melodi, bir şarkı ama sıradan bir şarkı değil. Bu, duyanı kendine esir eden, aklını başından alan, onu bilinmez bir sona sürükleyen bir çağrıydı. Bu çağrının sahibi, Yunan mitolojisinin en gizemli ve en tehlikeli varlıklarından başkası değildi: Sirenler. Bugün sizlerle birlikte Ege'nin serin sularından mitolojinin derinliklerine doğru yelken açacağız. Rotamız, Sirenlerin Adası. Peki bu sirenler neye benziyordu? Zihnimizde canlanan ilk imge, genellikle belden yukarısı güzel bir kadın, belden aşağısı ise balık kuyruğu olan deniz kızlarıdır, değil mi? Aslında bu, daha sonraki dönemlerde, özellikle Orta Çağ'da popülerleşen bir tasvir. Antik Yunan sanatına, vazolara, heykellere baktığımızda sirenlerin çok daha farklı betimlendiğini görürüz. Onlar, genellikle keskin pençeli kuş bacaklarına, kanatlara ve bir kadının başına sahip yaratıklardı.
Tek amacı, o sesin kaynağına ulaşmaktı. Bu uğurda gemisini kayalıklara sürmekten bir an bile çekinmezdi. Tabii ki mitolojide her büyük tehlikenin bir de kahramanı vardır. Sirenlerin lanetini kırmayı başaran iki büyük isim öne çıkar: Orpheus ve Odysseus. Müzisyenlerin en büyüğü, lir ustası Orpheus, Argonotlar ile birlikte sefere çıktığında sirenlerin adasının yakınından geçmek zorunda kalır. Sirenler o ölümcül şarkılarına başladığında, tayfalar büyülenmeye başlar. İşte o anda Orpheus, lirini eline alır ve çalmaya başlar.